Geçen sene burayı duymuştum ama gelmeye fırsatım hiç olmamıştı. Sevdim. İyiymiş.
Bana takıl, relax ol Gülfem. Yalnız bak söyleyeyim, bizim piyasa kaynar burası. Birazdan damlarlar ha.
Ay yok, ben almayayım o zaman.
Hmm, benim şomazım. Bak kim geldi, çomakları hazırla.
Aa, kimleri görüyorum?
Ciao ciao.
Yalnız öpemeyeceğim. Pelte gibiyim.
E yaşayacağız artık bu eksiklikle hale, ne yapalım? Nerede yakışıklı, evde mi besliyorsun?
Yakışıklı çekimden çekime koşturuyor. Size bir sır vereyim. Gerçi daha lanse edilmedi ama... Vega iki bin on altı kış sezonu baş mankeni oldu.
Püş. Ah, pardon, hapşurdum.
Çok yaşa hayatım.
E demek Aslan Kral Prensini seçti. Büyük başarı, tebrik ediyorum ama bak o çocukta gelecek var hale.
E, elinden ben tuttum. Gelecek gümbür gümbür gelecek.
Ah nereden nereye Harley'cim? Gerçek bir başarı öyküsü. Prensinin yolu açık olsun.
E Gülfem, senin de yolun uzun. E Aslan Kral Prensini seçti. Bakalım bir kraliçe seçecek mi?
Ben de sektörel olarak merakını paylaşıyorum.
Yani sadece sektörel meraktan bahsediyoruz. Vallahi kulislerde şimdiden Vega ve Sipahi işbirliği konuşuluyor.
Kulis dedikoduları hiç ama hiç ilgimi çekmiyor. Cücü, geliyor musun? Yoksa relax saati dedikodu saati mi oldu?
E tabii ki geliyorum Gülfem. Halecim bir ara bir drink alalım. Yalnız yalnız gelme. Sıkıcı oluyorsun. Öpüyorum.
Madem Aslan Kral ilgini çekmiyor, neden adamın takıldığı yerlerde geziniyorsun Gülfem?
Bana her aslan kral dendiğinde bir gülme geliyor. E öyle. Ha, adam sayenizde gözümde şu sevimli sarı yeleli küçücük aslancağa dönüştü.
Ay Gülfem pes vallahi.
Hmm. Bu Aslan Kral dendiğinden beri günlerdir hatırlamaya çalıştığım bir şarkı var. Babam bana söylerdi. C E yaşlarındaydım. Acayip eğlendirirdi beni. Vallahi bak bir dakika dur hatırlayacağım. Dur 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 bir dakika. Hmm. Bir, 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 bir. Dur. Bir küçücük aslancık varmış. Böyle yapıyordu bak. Kırlarda ko ko koşar oynarmış. <laughs>
Ay Gülfem. <laughs> Ay çok fenasın Gülfem.
Hayır, fena olan bir şey varsa o da o kral diye diye önüne dev aynası koyduğunuz özünde mini minnacık aslancık. Ha, zavallı adamı iyi bir satıcı diye, pazarlamadan anlıyor diye göklere çıkardınız. O da buna inandı. Ha, büyük bir P R başarısıyla da kendini bir, bir, bir şey sandı.
Ay koskoca Tibet Yalçın'ın satıcı diyor. Ay yarılacağım cart diye şimdi.
Ya cücücüm, ben adamı aşağılamıyorum. Kişisel olarak aşağılamıyorum ama girdiği havaları aşağılıyorum. Hayır, hayır efendim. Hatta üzülüyorum. Gerçekten bak.
Ay bir de iyi niyetli.
Ay yazık. Ha kim bilir nasıl bir çocukluk geçirdi acaba? Hı.
Size bir gün çocukluğumdan bahsetmeyi çok isterim Gülfem.
Ah. Ah. Ay bana bir şeyler oluyor.
<laughs> Aa, hayır.
Ben iyi değilim.
<laughs> Ben...